Efendim Hazreti Peygamber'in vasiyet ettiği bazı şeyler var. Tavsiye ve vasiyet etti. Bunların bir kısmını efendim sizinle beraber paylaşalım inşallah. Ee, ve Hazreti Peygamberimize, Peygamber Efendimiz'e bol bol salatü selam getirmek suretiyle bunları elimizden geldiği kadarca da doğru yaşamaya gayret edelim. Fakirleri sev, fakirlere yakın ol. Onları küçümseme, kendini büyümseme. Bir şey değilsin. Sana rızkı veren senden alır, o fakir kardeşine verir. Fakirleri sev, fakir, fakirliği övmüyor din. Herkesin kendine göre ihtiyacını karşılayacak imkanı olmalıdır. Bazı yanlış bir algı var. Bu belli bazı kişiler veya organizasyonlar, ya işte fakire şükretmeyi, önce sen şükretmeyi öğreneceksin. Fakir zaten şükrediyor. Önce sen bir şükretmeyi öğren. Bir Allah'a hamd etmeyi öğren. Allah'ın verdiği kulaktan, gözden, ayaktan dolayı. Ondan sonra o fakir ne yapacağını bilir o. Allah o fakiri senden de başkasından da yüz bin kat daha güçlü hale getirsin. Daha çok imkan haline getirsin. Onun için Peygamber fakirleri sev, fakirlere yakın ol diyor. Dünyalıkta kendinden daha aşağıda olanlara bak. Kendine ümitsiz kalma, tevekkül et ama çalış, uğraş. Allah sana daha büyük rızıklar nasip etsin. Mevlam kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Herkese arzu ettiği ne varsa yedi yüz katıyla versin inşallah Cenab-ı Allah. Senden daha yukarıda olanlara bakma. Senden uzaklaşsalar bile akrabalarına bağını kesme. Akrabalık bağlarını mutlaka efendim bol bol yerine getirmek ve zikretmek gerekiyor. Bol bol la havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azimi bol bol söyle. Güç, kudret, kuvvet ancak Allah'a aittir. Allah'tadır. Bu cümleyi bol bol tekrar et. La havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azim. Kudret, güç ancak ve ancak Allah'tadır. Gerçeği acı da olsa söyle. O gerçek seni rahatsız edecekse, o gerçek seni kurcalayacaksa da hakikatin, hakikaten e, gerçeğin peşinde ol, gerçeği ıskalamamaya gayret et. Allah'a çağırma konusunda hiçbir kınayıcının kınamasına aldırış etme. Yani insanlar konuşur, dedikodu yapar, şunu yapar, bunu yapar. Dertleri senin Allah'a çağırmana engel olmaktır. Şeytanları gör. Farkına var ve şeytanların oyununa gelme.
Hiçbir kınayıcının kınamasına dikkat etme. Hiç önemseme. O kendi yolunda, sen kendi yolunda. O görevini yapıyor, şeytanlığını, sen müminliğini yap. Yanlışın varsa düzelt. Yanlışını söyleyen senin dışında biri de olsa kabul et. Yanlışını söyleyen başka bir dine mensupsa da kabul et yanlışını. Israr etme. Ama birileri senden rahatsızdır diye, senin dininden rahatsızdır diye sakın paçayı onlara kaptırma. İtibar etme, kendi tevhid yolunda devam et. Hiçbir kınayıcının kınamasına aldırış etme. Taberani'nin rivayeti. Peygamberimizin sözü. Kalbinin yumuşamasını istiyorsan yetimin başını okşa. Hazreti Peygamber'in en çok yaptığı şeylerden biri. Geldi sahabeden biri, dedi ya Resulallah ben dedi e, kalbim katı benim dedi. Kalbim çok sert dedi. Yumuşayamadım bir türlü. Ne buyurdu? Yetim başı okşa dedi. Allah senin kalbindeki katılığı, şiddeti giderir dedi. Yetim başı okşa. Fakiri doyur. Fakiri doyurmak lazım. Elinizden geldiği kadarınca efendim fakirleri doyurmaya, onların problemini gidermeye